Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün pazartesi ayın yirmi biri ve Kasım'ın yirmi biridir iki bin yirmi iki. Allah'ın izniyle bir fincan kahve içtik sizin için. Hadi bakalım bugün niyetinize bakacağız. Genel bir faldır. Topludur. Kim açarsan onundur. Abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Kim dinliyorsan onundur. Size uyanı alın. Bir bakalım kafamızdaki e, kalbe bakar mısınız gerçek? Bir kişi çizginden olan bir kişiydi. Çok fazla ağlamışsın, çok fazla gözyaşı dökmüşsün. Bir karada iki derede kalmış. Bu adam da zor bir dönem geçiriyor, zorluk bir dönemden geçiyor. Aklındaki kişi ve e, sanki gelecek yani bu önümüzdeki bahar, Nisan'la Mart'ın arasından sanki bir müjde alırsınız. E, diyor ki işime geldi iyi, işime gelmedi sırtını sana döndürüyor, gidiyor canım. Ve Allah'ın izniyle bu gelecek ayın ve ayın on beşi size iyi haberler gelecek Allah'ın izniyle. Bu e, ayın on beş, yani ayın on beşi gelecek ayın on beşi bir müjdeniz olabilir. <clears throat> Ve bu ayın on beşinde hayırlı müjdelerdir. Bir de bu aklındaki kişi yani bir derede iki karada kalmış, yani bilmiyor ne yapacağını, biraz sanki yolunu şaşırmış gibi. Aslında gerçekten e, size söyleyeyim, bu ilişki zamanla sanki onu korkutuyor aklındaki kişiyi. Kaçmak, onun için kaçmak istiyor ve onun için çok değerlisin ve e, aslında e, sanki bir yaşam kaynağısın. Bu yüzden gerçekten gidemiyor bunun için, senden kopamıyor. Bütün korkuları var bu kişinin diyeyim. E, ve size söyleyeyim, kesinlikle kesinlikle bir görüşmeniz, bir konuşmanız olacak arkadaşlar. Olacak yani. Bu dönem içinden sıkıntılı gerçek bir dönem ve durumlar yaşamışsınız. Ee, gerçekten arkadaşlar size söylüyorum. Sana karşı sevgisi var yani bu kişi hala özlemin içinden seni seviyor.
Bir yanı desen de istemiyorum, kalbine söz geçiremiyor ve kopma görmüyorum bu ilişkiden. Sorunlarınızı hal edeceksiniz aranızda arkadaşım. Sanki gitgel durumundasınız, karışık duygular içindesiniz. Sizde ne olduğunu pek bilemiyorsun çünkü. Ne kopabiliyorsunuz ne de net bir cevap verebiliyorsunuz. Yani net birlikleriniz yok. Böyle bir olay yok diyelim size. Sakince böyle her şeyi çözümleyecek bir önünüze bakacaksınız Allah'ın izniyle canım. Size <coughs> söyleyeyim. Bayağı yalnız hissediyorsun, bayağı sıkıntılı bir dönem geçiriyor. En yakın zamanda adalet senden yana olacak Allah'ın izniyle. Gelecekten görüşecek bu kişi sizlerle. Sorunlarınızı yavaş yavaş çözeceksiniz yani Allah'ın izniyle. O da pişmanlık yaşıyor çünkü seni kırdığı için, seni üzdüğü için, çelişkiye düşmüş için bayağı sanki üzülüm. Sana karşı biraz nankörlük yapmış doğru ama gene gene o da senden kopamıyor çünkü sen onun için çok değerlisin. Her şeyi olacağına varır Allah'ın izni. Allah'ın izniyle. Bir de bir kişi sanki bir ihanet olmuş, bir yalan, bir dolan olmuş, sanki iş çevirmiş gibi. Ve bir süredir sanki aklınızda kopukluk olmuş, beraber olmama, bir kaçma durumları olmuştur hayatınızdan doğrusu. Çok yıpranmışsınız bayağı. Özellikle gerçekten yaptığın davranışlar da sanki çok fazla güven sağlamış gibi görünüyor. Demiş bunu yapacağım, şunu yapacağım, hepsi de söyledikleri, yaptıkları uyuşmamış yani. Söylemiş de yapmamış yani şimdi. Bir sanki seni incitmem, seni incitmem, sana bir şey yapmam, bu e, şans, senin arkandayım ben, senin her şeyin e, tam anlamıyla yanlış sanki bir karakter göstermiş ve gösteriliyor biliyorsun. Bir e, size bir e, çok baskın bir enerjiniz var. Burada daha fazla aklınızdaki kişi bu süreçten kaynaklı ve sanki böyle bir e, ben bunu özelleştirdim. Ben bu hataları düşünüyorum ama duygularını bir kenara bırakıyor gerçekten. Ama her şeye rağmen bir sevgi enerjisi görünüyor. Bunu da size söylüyorum.
Sanki e, Aralık'ın sonu bir e, böyle sanki bir enerji mevcut görünüyor. Sanki bir ikiniz birlikte sanki bir gelecek görünüyor, size söyleyeyim yani Allah'ın izniyle biraz daha e, yani bir olumlu tam aralıkların sonu bir şey. Bu aklınızdaki kişi gene size söyleyeyim burada sanki bir şeyleri bitirmiş, sanki bağlantısını yıpratmış gibi bu sürecin içinden yaptığı hataları ve e, sanki gerçekleri ihanet ettiğin sanki aklındaki kişi ile tamamlanacaksınız Allah'ın izniyle. Yani doğrusu size söyleyeyim. Bir olay olmuş, bir kıskançlık dalgası olmuş. Elin kolun diyorsun bağlıyım. Bir ailede bir kişi sanki savaş açmışsınız. Sanki böyle plan proje yapıyorsunuz. Çok yorulmuş olabilirsiniz. Ama e, bu dünyada gerçek başarılı bir kadın olmak istiyorsun. Sanki diyorsun ki ortak bakımdır bu. Size uyanı al, uymayanı zaten e, başkasınındır. Her şeyi dikter dikter bir defter var elinizde yazıyorsunuz. Çok mücadele veriyorsunuz bu ne? Çok insanlar sanki e, ben mücadele içinde diyorsunuz be. Yer değişikliği olabilir bazı şeyler. Rakipleriniz çoktur sanki. Başlangıçlar var, bazı üzüntülerin çok ama şans sizden yana canım, size söyleyeyim. Bir anlaşma var burada, bir anlaşma görünüyor. Bir nikah olabilir, bir iş anlaşması olabilir. <clears throat> Sizi çok düşünen bir kişi sizi düşünüyor, yani bayanlara söyleyeyim, erkek sizi düşünüyor bir. Sen para konusu olabilir, aşk konusu olabilir. Muhakkak bir başarı sağlayacaksınız. Şöyle söyleyeyim, eliniz kolunuz bağlı olabilir. Aslında gerçek başarılı olacaksınız. Siz kendiniz öyle hissediyorsunuz. Ise evli olanlar sanki böyle biraz planlı yapacaklar. Çok başarılı bir insansın ama eğer bu dünyada aldatan istemiyorsun. Yani bir aldatma var çünkü.
Ee, sanki kalp gözünüz açıktır, ya işinizden ilerleyeceksin ya da aşktan ilerleyeceksin. Bu sizin elinizdedir. İstediğin kişiyi kendine çekebiliyorsunuz Allah'ın izniyle. Şans sizden yana, aşk da sizden yana. Kendin yolunuzdan gidin, kader yolunuzdan gelin. Biz de bir yolcuyuz. Her daim, devam güzel yaşayın. Çünkü gerçekten ve bunun gibi yürüyün ki e, <clears throat> bir e, gerçek bir e, böyle e, düşünerek her şey. Bir kişi de çok özlüyor ve pişman duyuyor ve pişmandır. Bu haberlerin yollarını bir kişi de ortak bir arkadaşınız olabilir ya da internette ya da bir yerde bir şekilde sizi izliyor ya da size haber alabiliyor. Bu kişi sanki bir e, aranızda T S Y bir kişinin isminde e, zarar göreceksiniz. Zamandan ya da görmüşsünüz. Siz onu uyarmışsınız ama önemsememiş. Bu kişinin etrafından iki bayan var bu kişinin. Sanki biri onun iyiliğini düşünüyor. Bu biraz egosu yüksek ve egoist yani bu kişi yani zarar vermiş fark edecek ama geç olacak ama sanki gene de bir kişinin muradını yarıda kalmış. Bir size tarafına gelmek istiyor ama hatalarını haktan yere sizi e, kırmış, artık yastığını başına koyduğun gibi böyle bir fark ediyor, vicdanla rahatsızdır. Vicdan azabı da çekiyor bu kişi. Biraz sanki onu şımartmış bir şey, çok fazla yüz vermişsin. Bu bunun için biraz sanki böyle demiş her şeyi yaparım. Sanki bensiz olamaz ya da beni e, terk etmez bu kızı. Daha yakın tarihe Allah'ın izniyle gururu kırılmış bu kişinin bir şekilde sanki size karşına çıkmaya oluyor. Sizi bir yerde sizde karşılaşacaksınız, karşı karşıya konuşacaksınız. Sizi kelimelerle ifade edecek ve e, çünkü biliyor sizi çok kırdığını, artık size kalmış bir biliyorsun geneldir çünkü bunu bilmelisiniz. Ve bakacağız onun için size söyleyeyim arkadaş.
Fırsatlar sana doğru geliyor. Temiz gözyaşınızda var, aydınlığa çıkacaksınız. Kocaman bir sürüngen var, bir tren de çıkmış, metrodur nedir? Kısmetinizi yüklenmişsiniz. Bir fırsatlar önünüze gelecek ve Allah'ın izniyle bir kupanı kaldırmışsın, sanki kazanıyorsun, bir şey kazanıyor. Büyük büyük bir kadın var orada. H harfindeki bir bayan güver. İyi bir şans, bir arkasındaki bir deve var. Bu harfi, her harfinin. Bekar olanın evlenecek, işi olmayan kişiler yani müjde olabilir. Ee, ama sanki özgürlüğünü kavuşacaksın. Her şey çok güzel ve her şeyi de Allah'ın izniyle başarabilir. Şimdi <coughs> arkadaşlar boğazım gitti. Bir su için. Ee, bir sanki hiç beklenmeden aydınlık olacak, en dipten sanki çıkıyorsun. Ve aşk hayatın ve iş hayatın sanki beklemek çok zor. Diyorsun ya bitsin ya de beklesin. Ama e, er erke sanki bir ay içinde bunu haber gelişme oluyor. Bir hafta da olabilir, bir saat de olabilir, bir günde, bir ay da olabiliyor. Yani bu aklındaki kişiyle ilgiliyle bir şeyler. Bir inatla durum var. Biri inatlı yapıyor. İki taraftan da diyor o öyle yapıyor, ben de ondan. Sanki senden uzaklaşmış gibi ama kendisi de biliyor e, yanlıştır ama gene bunu. Baskın bir karakterdir gerçekten. Bu kişi biraz sinirleniyor da sert davranıyor. Seni kırabiliyor bu işe sevgin var ama ciddi bir adımlar yok, size söyleyeyim biraz. Biraz. Sanki hak etmiyorsun bu kelimeleri ama gene de sanki böyle bir durum oluyor ve sanki e, sanki böyle artık su üstüne çıkacaksın sıkıntılar. Bir kopukluk olmuş bir zamanlar sanki sizi çok e, zarar vermiş size baya. Aynı şeyler olacak, çok üzülüyorsun, istemiyorsun ve çık e, kabuğundan eski haline gel ve huzurlu hisset ve duyguların sanki bir baskı, korku, her şey zamanı gelmiş artık, geçmişi utanç verici bir şey olmuş ama gelecekle ilgili izin verme. Allah'ın izni, Allah'ın izniyle.
Ve Allah'ın izniyle kötü duyguları atarsın ve bununla Allah'ın izni acı görünen bir şeyler var. Her şeyi olmuş gibi ve sen de bunu göreceksin. Kendini suçlamaktan vazgeç artık. Ee, size söyleyeyim. Son değil. Sanki bir toprak, bir arsa, bir miras durumu var. Bununla ilgili bir program olabilir. Bu nedir? Sürpriz bir gelişme var. E, üçlü vakit var. Size geliyor. Allah'ın izniyle sevinç de görüyorum. E, size söylüyorum, size söyleyeyim. Arkadaşlar bir e, size söyleyeyim yani. Bir yerden de bir çıkmazdasın. Sanki çıkmak istiyorsun, çıkmazın içindesin. Bu geneldir. Herkese göre bir şey var. Siz sanki böyle e, bence bu mutlu eden bir kişi aydınlanmaya, sanki aydınlatan kişi sizsiniz. Ama kendisi bu durumda sizde aynen e, sanki uzak duruyor bu kişi sizden, diyor ki o da zarar görmesin gibi. Bu durum uzun sürmeyecek. Bu kişi gelecek, bu kimse gelecek size canım. Merak etmeyin. <clears throat> Bir kararsız gibi bir durum var size değil. Biraz kararsız. Bir de sabır etmişsiniz. Bayağı sabrınız var. O kadar mahzunsunuz ki sanki e, böyle bir şey olamaz ki. E, bu kişi gerçekten sizin değerini e, bilmemiş ya e, siz kendinizi yalnız hissediyorsunuz ruhan ve yapayalnız gibisiniz ve yalnız. Bir bazı şeyler diyorsun ki e, olduğun gibi olsun, ben salıp vereyim istemiyorum gibi bir durum size söyleyeyim. E, size söyleyeyim arkadaşlar. Bir tabağınıza da bakalım. Tabağınızda ne söyleyeceğiz? Gözyaşınız iniyor, çıkmaz sokaktasın. Birisi hayatınıza girmeye çok korkuyorsun. Sanki bayağı korkuyorsun. Onun gibi sanki bir yıldızsınız bu kişide. Sürekli sanki cesaretsiz bu kişi. Uzaktan size bakıyor ama Cesareti yok gibi nedense. Sanki biraz rahatlığını bozmak istemeyen bir kişidir. Sanki e, sizin mutlu olacağını bilen bir kişi, yani e, gerçekten diyor değişecek değişecek bir gözyaşın durmuyor bir yerde. Bu kişi parayı da seviyor. Çok paraya düşkün biridir gerçekten <coughs> arkadaşlar. Arkadaşlar bir de e, sanki bir yerden haber bekliyorsun. Bu hat, haber ha gelecek gelmeyecek bekliyorsunuz ve bekleme, yani bekliyorsun inşallah bekli. Bir kişi sanki bencildir ve yüzleşmeden kaçıyor. Her bir sıkıntı olduğu zaman sanki böyle sizi, siz bu kişiye karşı artık bir nokta koymak istiyorsun. Sanki bir adım gene gelebilir, gene bir merhamet edebilirsin. Onun e, saf kalbinizden sanki kullanmak isteyen biri var. Ama çok sahtekar davranan biri var. Kendini iyi gösteriyor ama iyi biri e, değildir gerçekten. Bir ilişkileri sanki menfaata dönüştüren biri var, size söyleyeyim. Pişmanlıklar var doğrusu. Pişmanlık da var ve böyle öndedir. Aynı sorumsuzluk, aynı uzaklaşma gibi bir durumlar görünüyor. Biz diyelim ki size beş gün, beş hafta bir gün ya da on beş ya beşten bir, yani geri gelen kimse e, sanki on beş güne gene uzaklaşma olabilir. Ben yapamıyorum, ben sanki ben bilmem neyimi bırakamıyorum, olmuyor, sensiz de yapamıyorum gibi bir durum olabilir arkadaşlar. Ve yalancı bir karakter görüyorum, net görüyorum. Bir, bir karakter, ben kıyamam bir erkeğe söyleyeyim bunu doğrusu kimseye. Sizden gelen bir adım, bir e, sanki kalbinle ve e, duygularına bayağı hiçbir şekilde bu ilişkide olur olacak gibi düşünmüyorum. Bir menfaatçi bir insandır arkadaşı. Bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet ol. Bu pazartesi size hayırlı uğurlu gelsin arkadaşlar.